Arkadaşlar YouTube kanalım çalındı ve bir süre geri alamayacağım. Yani bir süre sonra geri gelecek kanal ve kanal geri gelse kadar da yeni bir kanal açtım. O yeni kanaldan videolar atacağım arkadaşlar. Lütfen o kanala da abone olup videoda like atmayı unutmayın. O kanalı yorumlar kısmından ve i butondan bulabilirsiniz. Yorumlarda destek style yazın. Hadi bakalım style ailesi, size güveniyorum. Bizim yanımızda olduğunuzu gösterin.
Out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope.
Neyse bakalım, ben bir bugün YouTube kanalıma bakayım. Acaba bugün ne videosu yüklesem, hangi videoyu çeksem ona bakayım yani. Şöyle girelim. Aha, bir tane mail geldi bana. Bakalım ne gelmiş mesaj olarak. Bir tane program göndermişler. Bilgisayarınızı daha iyi yapan, hızlandıran program. Ha, indirsem mi ki acaba? Eğer bilgisayarımı daha iyi yapacaksa ben de daha iyi oyun oynarım değil mi? İyi tamam, indireyim o zaman şöyle. Lan bir dakika. Bilgisayar kasmaya mı başladı, bana mı öyle geliyor? Aman be, ne olacak? Ben en iyisi YouTube'a gireyim. Şöyle. Aha, oturum çıkış yapıldı diyor. Oturum kapandı diyor. Neyse tekrar bir şifremi yazayım, şöyle giriş yapayım. Ama nasıl olur? Giriş yapmıyor. Şifreniz az önce değiştirildi diyor. İyi de ben şifre falan değiştirmedim ki. Allah Allah, bu nasıl olur ya? Neyse bakalım. Umarım Efe'nin şakalarından birisi değildir. Ee, böyle şifremi kurtarmayı deneyeyim. Aha, hesabınıza erişilemiyor falan diyor. Bu bilgisayar sizin değil mi? Ne? Ne alaka ya? Bu bilgisayar benim. Ben yıllardır bu bilgisayarı kullanıyorum. Bu bilgisayardan YouTube'a giriş yapıyorum. Yani var ya, kesin Efe şaka yapıyor. Ben onun yanına gideyim bir söyleyeyim bakalım. Aha, Efe tam da orada.
Nam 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 nam.
Lan Efe.
Abişim geliyor ya. Efendim abiş.
Sen bugün bana şaka yapmadın değil mi hiç?
Hayır, bir şaka yapmadım abiş. Ne oldu ki?
YouTube kanalıma giriş yapamıyorum.
Nasıl yapamıyorsun?
Basbayağı bilgisayara girdim, bir baktım YouTube'a giriş yapmıyor. Şifreniz az önce değiştirildi diyor. Ve ne yaptıysam da kurtaramadım, giremedim.
Ya abiş ben senin şifreni bilmiyordum ki, nasıl değiştireyim? Ben biliyordum da yani değiştirmek için senin telefonuna kod gelmesi gerekmiyor muydu?
Evet, ben de öyle biliyordum. Sen şimdi şaka yapmadın mı bana?
Hayır abiş, nasıl yapayım, ben buradayım yani.
Eyvah, o zaman bilgisayarıma virüs girmiş ya. Of.
Abiş. Kanalım mı çalındı şimdi?
Evet ya, kanalıma giriş yapamıyorum. Ne yapacağım Efe ben şimdi? Kanalım olmadan ben bir hiçim, ne yapacağım ya?
Abiş bilmiyorum. Abiş dur bakayım. Şuradan şifresi.
Bak gir bak.
Kaan Style'a bir iki üç. Tamam, şifreye girme dedim abiş. Abiş girmiyor bu bilgisayar, siz değilsiniz diyor.
Evet ama bilmiyor musun, bu bilgisayarla biz dört yıldır beş yıldır ben bu bilgisayarla giriyorum YouTube'a.
Evet abiş, niye öyle diyor ya? Bekle abiş, şifremi unuttum, yapayım.
Abiş valla şifremi unuttum bile yapamıyoruz. Bir dakika abiş.
Ya of.
Bu virüs nasıl girmiş bir hemen bakayım. Dur lan. Virüsü tespit et. Hah, tarayıcıyı başlat. Virüs programı vardı neyse ki ben kurmuştum. Kim? Aha! beş dakika önce bir virüs girmiş bilgisayara.
Ne oldu?
Bakayım bu virüsün başlangıcı nereden girmiş? Sen ne indirdin abiş?
Vallahi bir tane mail gelmişti işte. Vallahi hatırlamıyorum ki, mailde bir tane indirme dosyası falan vardı. Dosya vardı.
Bakayım senin mailine.
Onu indirmiştim.
Sponsorluk mailin. Abiş niye bilmediğin şeyleri indiriyorsun ya? Bu hacker.
Ya Efe ben nereden bileyim, güvenli bir şey sandım.
Benim kanalımı çalan hacker da böyle çaldırmıştı.
Ya of, ne yapacağım şimdi ben, nasıl alacağım kanalımı geri?
Abiş valla bir dakika tamam. Sakin ol, sakin ol. Şimdi abi senin kanalın çalındığına göre benim YouTube'la sohbetim var yani. YouTube'un yetkilileriyle benim canlı sohbet özelliğim var kanalım çok abone olduğu için. Fenomen olduğum için. Dur abiş. Şimdi hemen şöyle oturalım bilgisayarın başına. Ha. Böyle.
Şimdi YouTube'da çalışanlarla mı konuşacağız?
Evet abiş.
Hadi bakalım.
Tamam abiş. Hadi bakalım yazdım. Şu an canlı sohbette birinci sıradayız abiş.
Oh iyi iyi.
Heh bağlandı. Hakan diye birisi bağlandı tamam. Merhaba Efe yazmış bana abiş. Ben de merhaba Hakan abi yazayım. Gönderdim. Sorunun nedir yazıyor. Ha, sorunum şu YouTube kanalımız çalındı.
YouTube kanalımız çalındı.
Ha, YouTube kanalının linkini istiyor. Çalınan.
Tamam at at.
Tamamdır. Attım. Nasıl yani nasıl böyle bir şey oldu? Ne şeklinde dedi. Abim yanlışlıkla sponsorluk mailinden gelen virüsü indirmiş. Tamam. Anladım dedi. Bize bir mail, bize mail at, senin mail atmanı istiyor onlara. Öyle yardımcı olacakmış. Seninle konuşacaklarmış.
İyi tamam tamam, ben mail atarım onlara.
Tamamdır Hakan abi. Teşekkürler. Tamam. Kapattım abi canlı sohbeti. Koş koş hemen mail atalım.
Tamam hadi.
Dur. İlk önce abi bekle. Bilgisayarına format atmamız lazım. Çünkü hala virüs.
Evet evet, bilgisayarı sıfırlayalım ki virüs falan kaldıysa gitsin yani.
Aynen aynen. Tamam abi hadi bir sıfırla, ben sıfırlamayı bilmiyorum.
Tamam şöyle her şeyini sıfırlayalım, tekrar kuralım, tamam.
Sıfırlıyor mu şu an?
Evet evet.
Tamam. Ne kadar sürecek abi?
Yani bir, bir saat falan sürer, biz gidelim gelelim.
İyi abi gel hadi gidelim.
Allah'ım inşallah kurtarırız kanalımı ya. Vallahi cidden ben ne yapacağım şimdi kanalım olmadan.
Abi sakin ol ya. Kurtarırız kurtarırız inşallah. Allah arkadaşlar.
Ya inşallah kurtarırız da. Of.
Arkadaşlar Allah abişim morali şu an çok bozuk. Neden böyle bozuk ben de bilmiyorum ama. Bir tane bildirim geldi telefona ya. Ne bildirim bu?
Abi senin kanalından canlı yayın açıldı.
Nasıl yani? Ama bakayım.
Bak telefona. Bak.
Harbiden bir tane canlı yayın açmışlar. Hem de başka bir adam var benim kanalımdan konuşuyor.
Evet. Kaç bin izleniyor? kırk bin izleniyor abi şu an anlık.
Ne kırk bin altmış bin izleniyor, yetmiş bine çıktı.
Oha arkadaşlar. Abişim kanalı çalan hırsız şu an yayın açmış herhalde, bilmiyoruz. Neyse arkadaşlar durun. Bilgisayar sıfırlanmıştır yani. Bakayım. Hah, sıfırlanmış abiş. Hemen yeni bir mail aç.
Tamam tamam hemen maili gönderiyorum. Ee, kanalımda canlı yayın açıldı. Efe kanalım kapatıldı.
Kanalım kapatıldı.
Evet, kanalıma birisi çaldığı için herkes şikayet etmiş. Kanalı kapatmış YouTube.
Aa, F S yazıyor. Arkadaşlar siz sakın bu kanaldan, yani kapanan kanaldan abonelikten çıkmayın. Biz şimdi yakında hemen geri alacağız arkadaşlar. Abiş tamam, sen mailini at abiş.
Tamam tamam.
Mer Abiş dur, sen yazmayı bilmiyorsun abiş ya.
Kanalım çalındı. Kanalımda yayın açıldı.
Çık ben yazarım. Öyle yazılmaz.
Ya tamam hadi sen yaz.
Merhaba, ben Kaan Style'a. Öncelikle sizlere nasıl olduğunu sormak isterim. Virgül. Evet, size üzülerek bildirmek istiyorum ki kanalım çalındı. Yaklaşık dokuz yüz otuz sekiz bin aboneli kanalım, yani yaklaşık bir milyon aboneli kanalım bugün saat kaç saat abiş?
Saat beşte.
Saat beş sularında elimden indirdiğim bir farklı üçüncü yazılım, üçüncü neydi abi? Üçüncü yazılım oluyor değil mi?
Üçüncü parti.
Üçüncü parti yazılım ile çalınmıştır. Yani virüs girmiştir. Sizden ricam kanalımı geri almanız için yardım etmeniz. Kanalın bana ait olduğunu kanıtlar. Şimdi abiş hemen kanalımızın, e, senin kanalın işte videolarının montajlarını falan bizim yaptığımız hemen şu resimleri yüklüyorum abiş bilgisayardan. Ha, tamam.
Evet evet, YouTube kanalımın bana ait olduğu her şeyi at.
Tamam abiş, tamam, dosya olarak koyuyorum maile.
Kanıtlara.
Tamam abiş, koydum, gönderdim. Evet, mail geldi. Size yirmi dört saat içinde döneceğiz yazıyor. Tamamdır, teşekkürler. Abi şu an yirmi dört saat içinde inceleyecek ve kanal senin olduğunu şey yaparsak kanalı geri vermek için şeyler başlayacak. Yani bir haftaya en geç bir aya alacaksın abi kanalı.
İnşallah ya inşallah.
Abi bir daha da böyle üçüncü parti virüs gibi bilmediğin şeyleri indirme.
Yok yok tövbe zaten, bir daha hiç indirmem.
Arkadaşlar sizden tek ricam, abişim şimdi yeni mail açtık arkadaşlar. Yeni bir kanal açtı abişim. Şimdi bu kanala arkadaşlar abone olup o videoları izlemeniz. Çünkü oradan da video atıyoruz yani. İ butonundan ve açıklama kısmından kanalı bulabilirsiniz. Ona abone olun arkadaşlar. Ve benim paylaştığım Kaan Style kanalından farklı kanallara inanmayın. Videolarına bile tıklamayın arkadaşlar yani. Sizi kandırmaya çalışıyorlar. Sakın bunu yapmayın arkadaşlar. Bunu yaparsanız sizi kandırmış olursunuz ve onları da yani sonuçta tıkladığınızda izlenme kasıyorlar. İzlenme kastırmayın arkadaşlar yani. Boş verin. Dislike atmak için gireceğinizi biliyorum ama siz girmeyin arkadaşlar. İzlemeyin bile yani. Biz zaten abişimin kanalına geri aldığımızda hepsinin kanallarını kapatacağız, telif atacağız. O abişimin taklidini yapan kötüye, sizleri kötü Yani yalan söyleyen sizler arkadaşlar. Neyse abi şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Efe bence bir gün bekleyelim, bir gün sonra bakalım ne olacak. Yani görürüz bir sonraki videoda.
Tamam abi o zaman hadi gel yatalım. Arkadaşlar ya vallahi bugün çok mutsuzuz ama umarım abişim kanalını geri alacağız. Siz arkadaşlar bize destek olun. Yorumlarına style destek yazın arkadaşlar. Yorumlara yani, hadi bakalım. Aa.
Aa, ben kanalım çalınmış, uyuyamam ki. Neyse bakalım.
Aa.